Ekonomik, kültürel, siyasal yönden yönlendirilmesinde nerede görüyorsunuz? Yani bu yerel gazeteleri ve bu ulusal gazetelerle bir kıyaslayıp bununla ilgili bir şeyler söyleyebilir misiniz?
Ama bu ilginç bir soru. Hiç böyle bir şey beklemiyordum. Hiç böyle bir şey beklemiyordum ama hoşuma gitti. Şimdi yerel gazeteler, yerel basın deyince bu çok geniş bir konu bence. Ben bunu dünya çapında görüyorum. Yani yalnız Türkiye çapında değil. Türkiye'de yerel gazeteler kaç tane? 500, 600, 700, 800 gazete var belki yerel gazete ama bunlar ne? Çoğu birkaç yüz baskısı olan, ilandan geçinen bir takım kendi kentlerinin, kasabalarının güçlerin etkisiyle yayınlanan gazeteler. Ama bunların içinde çok başarılar var. Çok önemli rol oynayanlar var. Gayet idealist olarak çıkan gazeteler var. Türk basın tarihinde bunların önemli rolü olmuştur. Ve ben bir basın tarihi kitaplarında bunlardan da söz etmiştim. Yani şimdi büyük basının demin söylediğim gibi holdinglerin etkisinde kalmasına karşılık küçük gazeteler daha bağımsız olabilirler. Küçük gazeteler yerel grupların şeylerini, sorunlarını yansıtabilirler. Bu önemli bir şey. Bakın biz şimdi, ben UNESCO'da 25 sene çalıştım. Çalıştığım dönemde de 40 kere Afrika'ya gittim. Hindistan'a, Latin Amerika ülkelerini falan saymıyorum. Afrika'da ele aldığım projelerin, aldığımız projelerin en önemlilerinden biri yerel basındı. Yani biz buna kırsal basın diyorduk o zaman. Neydi? Sömürgeciler ayrılmışlardı. 1950'lerde bağımsızlık hareketleri falan. 50'li yılların içinde bütün ülkeler bağımsızlığa kavuşmuştu. Ama medya sömürgecilerin medyasıydı. Onlar kalkıp gittiler. Yani gazetede bütün çalışanlar, radyo çalışanlar İngilizlerdi, Fransızlardı, Portekizlilerdi. Onlar gidince bir boşluk oldu. O boşluk olunca yerine bir şey koymak lazımdı. UNESCO'dan yardım istiyorlardı, istediler. Ben o zaman ilk başlarda eğitim programının başındaydım. Gazetecilik eğitimi programının başındaydım ve yeni iletişim araçlarının geliştirilmesi programının başındaydım. Yani uzman da gönderiyordum bazen birçok yerlere, bazen de kendim gidiyordum. Yani bazı ülkelerde yapılan işleri yakından görmek istiyordum. O zaman neler yaptık? Mesela şeyde diyelim Mali'de bir kasabada, bir köyde orada gazete falan yok. Radyo dinliyorlar insanlar. Okuma yazma bilen oranında yüzde birkaç, %5-10. Yani okuma yazma kampanyaları yapılıyor, öğretiliyor. Ondan sonra insanlar okuyacak malzeme bulmadıkları için unutuyorlar okuduklarını, değil mi? Okuma yazmayı unutuyorlar. Ha biz dedik ki bunu geliştirelim. Nasıl geliştirelim? Yerel gazeteler çıkartalım. Yani orada öğretmen, muhtar, bilmem ne, aydın insanları Bir takım basın tekniklerini öğretelim. Onlar gazete çıkarsınlar ve yazarlar halk olsun. Bu çok keyifli bir işti bu. Böyle birçok yerde gazeteler kurduk. Ve böyle şenliklerle kurbanlar kesilerek gazetelerin ilk sayıları çıkartıldı. Ben onların resimlerini falan saklarım böyle. Harika bir şey. Ve o insanlar hakikaten yazmayı öğrendiler ve yeni okuma yazmayı öğrenenlere malzeme verdiler. O gazetenin içeriği, başkentte çıkan gazetenin içeriğine hiç benzemiyordu. Onlar tamamen kendi tohumluk almışlar mı almamışlar mı bilmem, jandarma baskı yapmış mı yapmamış mı, okuldaki durumlar neymiş bunları ele alıyorlardı. Yani bütün dünyada böyle yerel medya, yerel basına büyük bir önem veriliyor. Bir de biz yerel radyo üzerinde durduk. Ne yaptık o zaman? Toplu dinleme şeyleri yaptık. Köye yönelik programlar ve o programlara çeşitli bölgelerden gelen sorunları yansıtmaya kalktık. Kendimiz de gidiyorduk şeylerle beraber, radyoyu yöneten insanlarla beraber. Köyde oturuyor 50 kişi bir araya geliyorlar, radyoyu açıyoruz, radyo programı dinleniyor, ondan sonra sorular soruluyor. O soruları alıp biz onlara cevap veriyorduk yeniden. İşte bu demokrasi. Çok yönlü demokrasi bu, değil mi? İletişim denilen şey bu. Öbüründen farklı. Yukarıdan aşağı değil, aşağıdan yukarı da aynı zamanda değil mi? Çok yönlü bir şey oluyor. Biz bunları yapmaya çalıştık. Yani diyeceğim, yerel medyanın bu bakımdan çok büyük önemi var. Yerel sorunların ele alınması, vurgulanması ve onlara çare bulunması bakımından çok önemli bir şey. Bizde de yerel basının buna parmak basması lazım. Gazeteler Cemiyeti bilmiyorum, yani 100'e yakın seminer düzenledi. Friedrich Ebert Vakfı'nın yardımıyla ve her yerde yerel basını teşvik edecek toplantılar düzenledi. Ya ben bunun 2-3 yıla sığdırılacak bir program olduğu kanısındayım. Bunu daima sürdürmek lazım. Daima yeni gazeteci yetiştirmek lazım. Yani o ülkenin, o bölgenin koşullarına hitap edecek bir şeyler verebilmek için insanların seferber olması lazım. Onun için ben yerel medyayı çok ayrı bir yere oturtuyorum. Oldu mu?